Şimdi balıklarımı yedireceğim. Zaten yeni aldığım sarı prensesleri de ekledim. Birazdan onu göstereceğim. Onları da yemledim. Şu an anlaşmıyorlar akvaryumda sarı prensesler. Onlar zaman geçecek zaten. Yeni akvaryum yapmışlar. Yemlerimiz de bu. Zaten hamilelere yedirdim. Önceden verdim onlara. Atalım. Evet, şimdi yemlerini yiyebilirler. Saldırıyorlar. Kılıç kuyruk direkt girdi. Bakalım. Oto zaten yerdeki şeyleri. Köpek balığı da batan yemleri yiyor. Ağaçlar takıldı. Doğal ortam yapmaya çalıştım onlara. Ağacı birisini yukarı yaptım. Birisini böyle. Hasta kalktı, ben de ellemedim dedim, böyle iyi olur. Balıklar geçer zaten, beta hep takılıyor orada. Göstereyim. Yiyorlar. Bazı yemler takılıyor, bulamadıklarında orada yiyorlar. Beta zaten iyi. Dediğim gibi kimse olmaz diyorlardı. Var işte betamız böyle burada durabiliyor. Dayanabiliyor. Tüm balıklarla iyi ilişki kurabiliyor. Diyorlardı kötü bir şeyler olur falan olur. Beta kavga eder. Kılıç kuyruklarına zarar verir. Hepsine zarar verir. Ben hiç almadım. Şimdi benim balıkları göstereyim. Sarı prensesleri. Gördüğünüz gibi. Bir tane sarı prensesimiz burada saklanıyor. Gördüğünüz gibi tam şurada. Kalk kalk kalk. Şişt. Çık oradan. Heh. Böyle. Büyüğümüz zaten burada. Yavru bir tane burada. Bir tane daha var burada. Ben bir tane daha almıştım. O nerede bilmiyorum. Galiba ikisi de burada olması lazım. Büyüğün bir tanesini gördüm çünkü. O mu yoksa benim aldığım en son? Bakacağım şimdi. bir, iki, üç. Bir tane daha büyüğünün olması lazım. Ah tamam, buldum. Tam şurada. Kafasını uzatmış. Çıkarayım onu oradan. Sıkışmış galiba. Çık oradan. Çık. Çık oğlum buradan.
Geç şuralara ha. İki tane yeni aldığımız balıklar burada. Önce ben bir tane balık aldığımı çektim. Sonra baktım cebimde yine para vardı. Dedim bir tane daha alayım. Büyütmüş olurum. yirmi bir tane balık yaptım. Çok da güzel oldu. Düz gibi ısıtıcı da motor falan. Burada yine canlı. Balıklar sığınıyor oraya zaten. Orta boylukiler da büyüme evresinde olanlar. Damızlık da zaten damız olanımız. Hep buralarda bu taşın ortasında giriyor çıkıyor, bizi görünce saklanıyor buraya. Zaten bir tane daha alacağım. Büyüteceğim burayı zaten. Belki değiştireceğim. seksen santimetreyi bir metre kadar çıkarabilirim. Ama şeyler aynı. Zaten orada balıkların bazı ölecek. Yenisini alacağım. Yine aynı, hep aynı kalacak. on beş balık yetişiyor orada zaten. Bir şey ellemiyor zaten şey. Ha elliyor tamam. Kurcalıyor balık. Balık korkuyor. Büyük şey yapıyor. Büyük bugün asabileşti. Dün öyle değildi aslında. Normal yüzüyordu. Balıklara da bulaşmıyordu. Normal yemini yiyordu. Küçüklere de bulaşmıyordu. Şimdi gidecek kesin onlara bulaşacak. Arıyor onları. Gördüğünüz gibi. Bir tane yavrumuz çıktı oradan. Evet, bu kadardı. Ve görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.